Sezona baktığımız zaman tabii sezon zor bir sezon. Ve içerisinde şey vardı. Mesela burada yapmış olduğumuz Dünya Kupası gibi çok büyük bir organizasyon vardı. Yine bu sezon içerisinde Dünya Gençleri de bu sezon içerisinde yaptığımızı düşünürsek iki tane büyük organizasyonumuz oldu. Gençlerden ümitlerimiz var. İşte ilk 16'ya girip gençlik olimpiyatlara gitmesi noktasında genç çocuklarımız var. Mesela bunların içerisinde Fırat Yardımcı bu sene çok ciddi bir gelişme kaydetti. İşte ilk defa Türkiye'de bir sporcumuz 42 saniye görebildi. Bu bizim için hakikaten çok önemli. Çünkü 42 saniye, 41 saniyelere düştüğümüz zaman dünyadaki en iyi sporculardan yarışabilecek seviyeye gelmiş oluyoruz. Bu açıdan 42 saniye Fırat'ın yapmış olduğu 42 saniye biz çok önemsedik ve önemli. Bir de yine Fırat 2.16 yaptı 1500 metrede. O da bizim için önemli. Oradaki işte saniyelerde 2.14'lere çekebildiğimizde orada da yine dediğim gibi dünya sporcularından yarışabilecek noktaya geliyoruz. Bu seneyi bu şekilde geçtik. Seneye daha iyi hazırlanıp daha iyi sonuçlar bekliyoruz çocuklarımızdan. Yani buradaki hedefimiz bizim öncelikle 2018 yapılacak olan olimpiyatlar. Yani bu olimpiyatlara short track branşında muhakkak sporcu getirmeyi ve katılmayı hedefliyoruz. Yani bu sporda Türk insanının yapısına uygun bir spor. Ve bu spor dünyada Türkler söz sahibi olabilecek noktadayız. Ama bunun için de çok çalışmamız, çok çalışmamız gerekiyor. Yani hakikaten çok çalışma gerektiren bir spor. Tamamen performansa dayalı çünkü. Yani çalışmadığın zaman bu sporda hiçbir şey yapamazsın, hiçbir yere gidemezsin.